Hoş geldin evine.
Evet, sizden ricam şu ikili konuşmaları es geçelim, olur mu? Ee, Haluk Bey'e de söylersiniz. Çünkü çok yorgunum, bir odamda dinlenmem lazım. Sonra hep beraber konuşuruz.
Tamam Ali'ciğim. Konuşurum ben Haluk'la. Ali, sen çok cesur bir çocuksun. Çok iyi olacak her şey, merak etme. Özellikle bu gece her şey için güzel bir başlangıç olacak.
Ali?
Baba artık tek başıma çıkabiliyorum.
Yardım edeyim sana oğlum.
Hayır.
Y- yanında dursaydım.
Git sen. Sana ihtiyacım yok artık.
Haluk? İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Ali geldi.
Gördüm o. Ee, gördüm sizi aşağıda, meydan, meydanda gördüm geldiğinizi.
İyi misin peki?
Tedirginim. O olaydan yani sonra ilk defa karşı karşıya geleceğiz için ters bir şey yaparsa ben karma karışık olurum diye korkuyorum.
Çok ciddi bir şey yaşadınız. Normal.
E ona bir şey olmuş olsaydı.
Tamam Haluk. Sen olmasına izin vermedin. Tamam. Hazır mısın peki akşam için?
Bilmiyorum, onu da bilmiyorum. Ne diyeceğimi bilmiyorum, nasıl davranacağımı bilmiyorum.
Şimdi o, siz birbirinize nasıl davranıyorsunuz izleyecek. Aranızda bir anlaşma ihtimali olduğunu görürse
A- anlaşırım ben, şeytanla bile anlaşırım ben Ali için. O yeter ki kendine bir şey yapmasın, ben anlaşırım.
onu özgür bırakacaksınız Haluk. Üstünde bir baskı hissetmeyecek. Birisini tercih etmek zorunda kaldığını hissetmeyecek. Tamam?
Ama tercih yapmak zorunda.
Değil. Şu anda o sizinle nasıl iletişim kuracağını düşünüyor. Kafası karma karışık.
Çok ciddi bir şeyle yüzleşti, bir gerçekle. Ve bu hiç kolay değil onun için. Bir tercih yapmak zorunda olmadığını anlayınca zaten her şey kendiliğinden yoluna girecek, merak etme.
Ne iyi annesin sen. İyi ki bizimlesin.
Ali Bey, eminsiniz değil mi? Akşam bir arkadaşımı yolluyorum o zaman.
Aynen. Benim misafirim olduğumu söylesin kapıda.
Hoş geldin.
Sevgilim, odamı özlemişim ya.
Nasıl geçti?
Süper. Yani gün geçtikçe iyiye gidiyorum. Zaten birileriyle konuşmak falan çok iyi geliyor. Ya adama bir tek Osmanlı'daki halimi anlatmadığım kaldı.
Aferin.
Ee, bir ödül öpücüğü yok mu? E niye oradasın? Gelsene yanıma.
Ne yaptığının farkına vardın mı? Onu görmeye geldim ben.
Vardım. Vardım vardım. E zaten saçma bir şeydi. Zaten ciddi de değildim de anlatamıyorum. <clears throat> Neyse geldi geçti ya.
Benimle vedalaştın Ali. Gayet ciddiydin. Annenle babanın karşısında söyleyemiyorum bile. Bir haftadır bunları yapan sen değil misin gibi takılıyorsun.
Aydınlandım. Aydınlandım Selin, yanlıştan döndüm. Yani senden özür diledim, herkesten özür diledim. Çünkü herkes haklı, ben haksızdım biliyorum. Bak bana bir şey olmadı, iyiyim yani. Dün öyleydim, bugün iyiyim.
Ya Ali, bir haftadır etrafındakilere kök söktürüyorsun.
E olsun o kadar ya. Hep biri on yıllık arkadaşım, diğeri sevgilim.
Ya normal bir insan böyle bir şey yaşasa ne bileyim içine kapanır, üzülür, anlarım. Ama sen...
Ben farklıyım kızım. Sen onun için aşık olmadın mı bana?
Ben kendini öldürmeyi düşünen bir adama aşık olmadım. Yardıma ihtiyacın olduğunda her zaman yanındayım. Ama önce yardıma ihtiyacın olduğunu kabul etmen gerek.
Benim neye ihtiyacım var biliyor musun? Benim gamzelerine, kızıyorken bir anda neşelenmene, bana öyle kapkara bakarken ruhumu aydınlatmana ihtiyacım var. Benim sana ihtiyacım.
Full zırva. Hissettiklerine söylediklerin aynı şey değil.
Oo. Uzman Selin Hanım konuştu. Neymiş hissettiklerim?
Sen darmadağınsın. Ya bir araya gelemiyorsun, toparlayamıyorsun kendini.
Hadi ya, sen mi toparlayacaksın beni?
Ben yapamam. Ama yardım edebilirim.
Yardım alıyorum bebeğim. Hem de profesyonelce yardım alıyorum. Yani her şeyi olması gerektiği gibi yapıyorum. Sorun yok. Ve akşam baba adaylarım, annem ve bütün ailemle konuşacağım. Daha ne olsun?
Niye geldin sen buraya? Ne planlıyorsun sen? Ne yapacaksın sen akşam?
Şey, yarım bıraktığım işi tamamlayacağım.
Komik değil.
Ay Selin. Şimdi üstümü değiştireceğim. Çıkacak mısın? Yani istiyorsan kal. Kalacak mı?